Milyarlarca yıl öncesine ait bir Ütopya yaratığı yumurtası bu.
Ütopya yaratığı yumurtası mı?
Evet, bunların nesli tükeneli milyonlarca yıl oldu.
Peki ama dünya gezegeninde ne işi var bu yumurtanın? Oraya kadar nasıl gitmiş olabilir?
Sanıyorum Ütopya'nın ilkel çağlarında güçlü volkanik patlamalar oluyordu. O güçlü patlamaların birinde dağın içinde bulunan ilkel yaratığın yumurtası uzaya kadar fırlayıp dünyaya ulaşmış olabilir efendim.
Peki bir sakıncası var mı bu yumurtanın?
Maalesef var. Uzaydaki sürtünme yumurtanın kabuk yüzeyini her türlü dış etkene karşı bir zırh gibi koruyan tabakaya çevirmiş. Yani yumurtanın içindeki yaratık yumurtadan çıktığı anda yaşayabilir bir durumda.
Ay, iyi ki bu yumurta Ütopya'da yok. <laughs> Brrr.
Ütopya'da değil ama dünyada. Bir şeyler yapmamız lazım. Galaksimize karşı duyarsız kalamayız.
Evet Yüce Onos, bence de duyarsız kalmayalım. Dünyanın çeşitli yerlerine kamera koyup bu canavarın dünyaları yok etmesini buradan canlı olarak izleyelim.
Hmm, senin duyarlılık anlayışın da ancak bu kadar zaten Hades.
Peki bu yumurtanın dünyadaki yerini tespit edebildiniz mi?
Ettik efendim. Size yumurtanın bulunduğu yerin haritasını verebilirim.
Ha, duman çıkıyor lan.
Evet. Bu haritaya ait bütün bilgileri silip yok edin. Elimizde sadece bu harita kalsın.
Baş üstüne Yüce Onos.
Evet. En azından Ütopya yaratığının yumurtasının yerini biliyoruz. Şimdi görevimiz bu yumurtanın içindeki yaratık aktif olmadan onu bulup Ütopya'ya geri getirmeliyiz. Bunu başaracak kişi iki gezegende de kahraman olur. Evet. Ben şimdi bu zor görevi
Bana!
sana veriyorum. Selena.
Aa, Yüce Onos, hayır.
Ne demek hayır?
Bu görevi bana vermeliydiniz Yüce Onos.
Ben kime uygun görürsem görevi ona veririm.
Ama ben bu görevi çok istiyorum.
<laughs> Nereden çıktı şimdi bu görev aşkı Hades? Sen içinde iyilik bulunan hiçbir şeye talip olmazsın ki.
Canım kötü de olsak bizim de bir kalbimiz var. Kalbi, kalbı. Kalp pazarlamak da hiç fena fikir değilmiş ya. Bak.
Selena, al bu haritayı.
Bu harita hiç kimsenin eline geçmemesi lazım. Yoksa dünyanın sonu olur.
Merak etmeyin efendim.
Sana güveniyorum kızım.
Bu görevi başarıyla tamamlayacağım.
Bu görevi aslında Yüce Onos bana verecekti. Ah ah. O zaman bütün dünyayı toptan mahvedecektim.
Ha, sana gelince Hades. Bu alana sana on metreye kadar yaklaşmama yasağı koyuyorum. Eğer bu sınırı aşarsan sonsuza dek kötüler mahzenine hapsedilirsin. Ona göre ha.
Emredersiniz Yüce Onos, merak etmeyin. Ben nasıl olsa o yumurtayı dünyada kıracak birilerini bulurum. <laughs> İnsanın kendi içine gülmesi ne kadar zormuş ya. <laughs> Bak gerçekten zor. <laughs> Zor. Arkadaşlar bize bir akordeon çalsınlar Yüce Onos. Tamam, şaka yaptım şaka.
Aşkım nasılsın?
İyiyim.
Aşkım.
Telefonlar niye kapalı?
Ee, şarjım bitmiş.
Öyle olsun bakalım. Ozan?
Efendim aşkım?
Senin de mi şarjın bitmişti?
Vallahi bundan sonra yalan söylemek yok. Ben artık oyun oynamak istemiyorum.
Güzel.
Şarjım bitmiş.
Doğrusu bu yani.
Evet aşkım, Erdem şahit.
Ozan abi senden sonra üç maç üst üste aldım.
Ya ne maçı ya, ne üst üstesi ya? Sabah sabah rüyamda mı gördün oğlum beni?
Yo, internet kafede gördüm.
Ya ne internet kafesi, git buradan ya, yürü. Ben seni göreceğim sonra.
Ben de şimdi seni göreceğim Ozan. Ben de.
Aşkım vallahi yalan yok ya. Söz bundan sonra yalan yok. Kedi gibi olacağım.
Ya Ozan bak, bu ilişkinin devam etmesini istiyorsak yani birbirimize güvenebilmemiz lazım. Yani bundan sonra Ozan nerede?
Erdem ne yaptı?
Ozan niye hep dışarıda?
Erdem neden teneffüse geç çıkıyor?
Neden sürekli Ozan'ın telefonu kapalı?
Ya sonra maç oynanmadığı gün nasıl maça gidiyor? Yani böyle sorunlar istemiyoruz artık.
Doğru diyorsunuz. O zaman bugün burada sizlerin huzurunda namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Hatta ve hatta yeşile çalan mavi gözlerim üzerine de söz veriyorum. Bundan böyle yalan söylemek yok. Bundan böyle sorgulanacak şeyler yapmak yok.
Ben de be abi.
Öyle her şeyi Erdem'den ekleyerek olmuyor ama.
Ya aşkım tek söyleyeceğim seni seviyorum. Olduğun olmadığın her şeyle seviyorum. Sen de aynısını yap.
Güzel oldu bu konuşma.
Ya o zaman bundan sonra birbirimize güveniyoruz ve sorgulamıyoruz.
Tamam o zaman. Elleri ortaya koyalım, böyle maçlardaki gibi bir söz verelim ya. Koy koy koy. Söz mü?
Söz.
Söz mü? Söz, söz, söz.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna müstesna. Keşke kalbimi... Ha babaannem söyle.
Kader! Seni kerata seni.
Ay ilahi müstesna anne. Bakıyorum girmişsin havaya. Hazırsın babaanne diye.
He hazırım ya. Şöyle bir an önce doğsak da seviversek.
Ay evet ya, şöyle etlerini sıka sıka sevsek değil mi? Ne örüyorsun sen?
Patik. Bak.
Ay çok güzel olmuş müstesna anne. Ya ben de patik örmek istiyorum yeğenime.
Tabii. Bak şimdi şöyle yaparız. Ben pembe örüyorum ya. Sana da mavi veririm. Sen de mavisini örersin değil mi?
Olur. Ay, yalnız bana öğretmen gerek.
Öğretirim elbet yavrum. Kız olursa pembeyi veririz. Erkek olursa maviyi. Elde kalanı da sıradaki toruna veririz.